Tamam Pepee, sıra bende. Allahu Ekber. Oo.
Ay.
Tatlı mı tatlı bir kuş çıktı buna ya. Ay. Allah Allah, her şey düşüyor elimden. Hey, Allah Allah. Düşmekten gösteremiyorum. E peki bu kızarıklık nasıl geçecek? Bu kaşıntı nasıl geçecek doktor hanım?
Ee, ben size böyle böyle kaşıyacağım. Sonra
Yok yok. Yok yok. <laughs>
Sizin de el öpenleriniz çok olsun.
Ben de öpeceğim dedeciğim.
İki tane Pepee olmaz, çık.
Aa! La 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 la. Pepee. Bir küçücük Niloya.
Bir küçücük minnak.
Kazananları en içten dileklerimizle kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Ve bizi takipte kalın. Yeni videolarımızı kaçırmayın. <laughs> Güzel çilek şeklinde bir tarağı da var.
başarılı olmuştur. Sizi seviyoruz. Sizi seviyoruz. Bu sefer sana.
İşte sakızımız. Aromalı. <laughs> Aromalı sakızımız. Çikolatalar.
Hı hı.
Hop.
Hop. Yes.
Kuş ağzını açıp kapatabiliyor.
Hı hı.
Bu da bu şekilde bir tişört.
Bunun kafası da dönüyormuş arkadaşlar.
Anneciğim, şimdi ben çekime devam edeceğim.
Abone olun, abone olun.
Süper.